Herkese selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte PES 2020 mobil oynuyoruz arkadaşlar. Bugün top açılımı yapacağız arkadaşlar. Şuraya bir gelelim bakalım. Burada iki tane box draw varmış. Tamam, bunları açacağız bir de. Burada bir tane var mı? Bu ne? Ha, bu gümüş top. Bu Juventus Iconic Moment'tan da açacağız arkadaşlar. 105 tane top var. Burada Ronaldo falan var. Bunları tabii ki de isterim ben. Çünkü arkadaşlar oyuna dün başladım. Yani oynuyordum önceden. Ama kardeşim bana sinirlenip oyunu silmişti ve ben de dün başladım. O yüzden takımım kötü. Yani Ronaldo'yu falan isterim sol açığa. Daha fazla PES videosu gelmesini istiyorsanız videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Şimdi gelelim buradan. İlk önce şu gümüş topla başlayalım arkadaşlar. Buradan anlaş. İzleyelim arkadaşlar, bakalım ne gelecek. Ta o Arjantin'e gitti. Ve tamam, geç geç geç. Hiç gerek yok. Ofansif orta saha. Buna geçtik. Şimdi burada Legends'lardan var arkadaşlar. Bunlardan açtım. Ya açıyorum. Ve hadi. Ta nereye gitti be? Geç ya geç. Bir de öyle bir şarkı koymuşlar ki. Neyse buradan çıkalım. Bir tane şundan açalım arkadaşlar. Hadi buradan. Hadi. Hadi. Ah. Nereye? Türkiye. Aha lan Türkiye. Dur, kim geliyor? 4 numara. Hangi takım? Beşiktaş. Beşiktaş da boş ver ya. Victor Ruiz geldi arkadaşlar Türkiye'den. Gitti. Victor Ruiz'i buldu ya. Son bir tane açıyoruz bunu. Ve direkt geçsem mi? Yok. İngiltere. Ne geliyor? Hadi bir siyah olsun ya. Sarı sol ayak. Hangi takım lan bu? 18 numara. Ciro mu? <laughs> Ciro. Aynen. Neyse. Buradan çıkalım. GP olsaydı açardık arkadaşlar. Gelelim buraya. 4 tane açma hakkımız var. Açtım. Anlaş. Hadi güzel bir şey gelsin şöyle. Hadi. İngiltere. Hadi bir siyah. Sarı.
Hangi takım ya bu? Geç. Ve Sissoko Tottenham'dan. Bir tane daha. Anlaş ve hadi bir efsane. Ta Brezilya ya. Geç geç. Son iki tane açma hakkımız kaldı arkadaşlar. Açalım bunları da. Hadi. Portekiz. Portekiz'den kim var ya? Gümüş geç. Bu kadar Portekiz'e gidiyorsun. Hadi sonuncu bu arkadaşlar. Açtık. Ve Brezilya abi geç ya. Gabriel. Çıkalım arkadaşlar. My Club kalmadı. Paramız kalmadı. Çıktık arkadaşlar buradan. Bir elde maç atalım arkadaşlar. Sonra öyle videoyu bitiririz belki, bilmiyorum. Bir iki el maç atarız. Ve maça. Ve arkadaşlar evet eşleşti. Gitti ta Fenerbahçe'yi buldu ya. Neyse arkadaşlar güzel olacak. Derbi maçı olur en azından. Galatasaray Fenerbahçe. Gitti eşleşti arkadaşlar. İleri diyelim. Demiştim takım fazla iyi değil diye. Böyle. Ama göbekte şey. Şurada şey Pogba vardı. O cezalıydı. Keşke şey yapsaydım. Böyle işte. Ve bakalım. Şu iki tane kötü var ya. Şunlar. Şunu şöyle koyacağız. Bunu da anladım. Ha. Şu göbeği koyalım bari. Tam maça böyle girelim ya, bir şey olmaz. Bir ya demiştim işte Ronaldo'yu falan isterim çünkü takım çok iyi değil. O yüzden istiyordum. Maç hadi başlasın. Maç başladı arkadaşlar. Galatasaray Fenerbahçe'ye karşı ve maç başladı Vedat Muriç ile. Emre Belözoğlu, Jailson, Pas Dirar. Spikerliğim çok iyi değildir ama olsun. Ya da yapmayacağım. Deniz Türüç pas geçmedi. Devam ediyoruz arkadaşlar. Kapı çaldı, kardeşim geldi, şey diyor. Araba sürecekmiş. Ehliyetim nerede? Daha 5 yaşındasın be. Annem dedi şey ver dedi. Nüfus cüzdanını ver dedi. Gittim ona verdim.
5 yaşında ehliyetin nasıl olacak senin? Şimdi Maradona. Maradona. Bu Altay Bayındır. Derbi işte arkadaşlar ya, böyle olacak. Galatasaray Fenerbahçe derbisi. Lan. Oo, Rodriguez'e bak. Nedense hiç oynayasım yok ya. Emre. La sen emekli olmadın be. Futbolu bıraktın. Ayıp ya, ayıp. Adam futbolu bıraktı. Siz hala PES'te lan dur. Son. Taş tane tane. Umtiti. Umtiti. Şöyle. Cruyff. Joao Felix. Felix. Şut. Ah. Hadi be. Dirar. Lan. Heh. O Dirar'ın saçı sarı. Sarı kafa. Hayır. Maradona onu tut be. Heh. Maradona. Pas. Vur lan. Ve gol. İşte. Derbide öndeyiz arkadaşlar. 1-0 öndeyiz işte. Yani derbide de gol atamayan ne bileyim. O değil de gitti ta Fenerbahçe'yi buldu ya. Sen Fenerbahçe'yi nereden biliyorsun? Şimdi Maradona. Kulüp çok güzel pas ama offside. La elini kaldırdı. Pas istiyorum. Ay aslında offside bu adam offside'ı bozmuş. Güzel son. Ah. Uzun oynadı. Umtiti. Hadi lan. Abi çok yavaşsınız ya. Aha aldı. Ya Serdar Aziz. Top.
Ne oldu lan? O bir anda durdu. Dedim bir şey oldu herhalde. İlk yarı 1-0 Galatasaray'ın üstünlüğüyle bitti. Bu arada ben arkadaşlar Galatasaraylıyım. Onu da belirteyim. Şu an <laughs> Fenerbahçeliler, ben Galatasaraylıyım ya. Maradona. Ding. Ozan uzaktan bir tane şut çekeyim bak. Şut çek bakayım Ozan. Taş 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 çıktı. Şimdi pas. Bu arada arkadaşlar söylediğim gibi daha fazla PES 2020 mobil videosu gelmesi istiyorsanız like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Daha fazla gelir ve 2-0 ve gol sevinci diyelim. Bir gol sevinci yapsın. 2-0 oldu. Cruyff. Beğeni güzel gelirse arkadaşlar devam edeceğim. Hep aynı videolar geliyordu. PES diyorum. PUBG, Minecraft, PUBG, Minecraft. Ben de sıkılmıştım artık bir değişik oyun. Aklıma ondan sonra PES geldi. Dün yükledim. Zaten oyunu ilk yükleyenler arkadaşlar bayağı bir torpil geçiyorlar böyle. Ne bileyim, top mop veriyorlar. 100 My Club veriyorlar ediyorlar. Mesela bugün 100 My Club aldım. Dün top açmıştım 2-3 tane. Güzel oyuncular çıktı işte. Öyle işte. Ve offside. Üçüncü gol geliyordu ya, ne güzel. İşte oyuna yeni başlayanlar torpil geçiyorlar. Lan. Vedat Muriç. Bir tane daha gol atsam arkadaşlar, bir tane gol yiyip 3-1 yapmak istiyorum. Ya maçı 3-1 bitirirsek çok güzel olacak. 3-1 biterse var ya öf. Joao Felix. Vur. Ve 3-0. Bir tane gol yiyeceğim arkadaşlar. Ondan sonra gol de atmayacağım. Gol de yemeyeceğim. Ve 3-1 bitireceğiz maçı. <laughs> Kendimi kaleme atayım bir tane.
Serdar Aziz. Rodriguez touch. Tamam, top bende olacak şimdi. Bir tane gol yiyeceğim. Ve maç bitireceğiz. Bu arada arkadaşlar hep mobilden çekiyorum çünkü bilgisayarım falan yok. O yüzden mobilden çekiyorum ama yakında yakında dedim ya, bilgisayar almayı düşünüyorum. O yüzden para biriktiriyorum. Bilgisayar aldığımda videolar artık bilgisayardan gelecek. Ve 3-1 oldu. Joao Felix, Zambo Gango. Şuradan bir tane, of, Emre Belözoğlu'nun kafası gitti. Şuradan bir tane vurdum. O gol olsa var ya, öf. <laughs> Orta sahadan gol. Bak şunu atacak şu. Şu. Vur kafayı. Hadi be. Vedat Muriç, Ozan Tufan. Deniz Türüç. Dur yemeyelim lan golü. Hocam faul. Hocam faul var dedim. Oğlum net gol pozisyonu ama atmayacağım. Şöyle açtırma. Lan gol olmasın ha. 3-1 bitirmek istiyorum arkadaşlar. Altay'ı hiç benzetememişler lan. O ne öyle? <laughs> 3-1 Kadıköy hatırası. Şu an Fenerliler seviyor ama yapabilecek bir şey yok. Vedat Muriç felç. Rodriguez felç. Maradona. Niye böyle bir şey yaptım ben? Ve maç bitti. Galatasaray 3, Fenerbahçe 1. Konami Stadyumu yani. Lan oğlum sinek bir git be. Konami Stadyumu yani. Fener'in stadı neydi lan? Unuttum, olsun. Oyuncu derecelerine bakalım. He, Vedat Muriç'e bak. Cruyff 2 golle. <clears throat> Maçın adamı seçildi. Yıldızı. Ve ödüllerimizi alalım şöyle.
Bir maçta atsak mı ya? Aa, gümüş top geldi. Tamam. Şu gümüş topu açalım arkadaşlar. Ondan sonra bir maç atarız. Ve arkadaşlar geldik. Şu gümüş topu açacağım şimdi. Anlaş dedik ve G Li lan dur, gümüş top neye geliyor ya? Oha! Gümüşten sarı geldi ilk defa. Nasıl olabilir ya bu? Neyse. Çıkalım buradan. Şu neydi ya? 25, ah 5000. GP satın alamıyoruz değil mi? Arkadaşlar topumuzu açtık işte. Normalde şu marketten 7 liraya 100 My Club alacaktım ama baktım para yokmuş. 3 lira eksik. Bana 3 lira bağışlamak isteyen varsa verebilir. Memnun olurum ama yok. İşte alacaktım. Bulamayınca dedim tam boş ver. Oha lan 700 lira 12.000 tane var. İşte böyle. Neyse bu video bu kadarlık olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.